Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz geldik.
Bunları yapacağız.
Sizlere iki bin yirmi üçün son tatlısını yapmaya geldik.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bu akşam biliyorsunuz ki yılbaşı akşamı. Biz de tatlı yapmak istedik. Magnolia yapacağız. Biz çok seviyoruz ailece.
Evet.
Yani bunu istediler, bunu yapıyoruz. O zaman hazırsak başlayalım. Bir litre sütümüzü döküyoruz. Yavaş yavaş.
<laughs>
Dur az, az bana bırakın. Az bana bırakın.
Ege.
Heh.
Ege elim süt oldu.
<laughs>
Evet. Her hepsi ben almamış şekilde.
Kollarınızı kıvırın. Kıvırın kollarınızı.
Ben bıçak alabilir miyim?
Bir litre sütümüzü döktük. üç yemek kaşığı un.
Hadi biz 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 biz.
Hadi alın. Bir.
Sen de abi.
Bir. Tamam. Şimdi Ege'de. İki. Yavaş. Üstüme dökeceğiz. Dur. Bende sıra. Üçüncü bende.
Üç.
Üç.
Biz karıştıralım.
Dur bekle.
Ne?
Şimdi üç yemek kaşığı un. iki yemek kaşığı nişasta. Onu da şu unun kaşığıyla halledelim.
İnşallah.
Bunu ben dökebilir miyim? Paketli ya, o yüzden. iki yemek kaşığı nişasta.
Anne sonra biz. Ben biz yapalım mı? Bu şeyleri de biz yapalım.
Ay ne?
Ee!
<laughs> Battık ya bu. Az, dur, az şuradan şey alayım.
<laughs>
Çırpma şeyini alalım. Dolmamışız onu da. Geri kalanı alalım. Hı.
Biz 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 biz.
Şimdi yavaş yavaş çırpın şöyle. Yavaş.
Sen.
Yavaş. Şimdi
Şimdi ben. Şimdi ben alayım.
Dur Ege ikimiz ikimiz.
şimdi bir su bardağı şeker.
Yavaş yavaş.
Yavaş
Şuradan bardak alalım. Bardağı.
Ama hep sen.
Arkadaşlar.
Benim sen.
Ege yavaş yavaş yavaş.
Ne yapayım?
Yavaş yavaş yavaş.
Dur.
Anne biz dökelim.
Bir su bardağı şeker. Onu ben dökebilir miyim? Az dur.
Neden kavga ederiz Ege? Gel Ege biz karıştırmaya devam.
Bir su bardağı şeker.
Yavaş. Ama bak geri kalanları biz dökeceğiz.
Şimdi bunları karıştırsınlar güzelce. Ocağımızı alıyoruz, pişiriyoruz. Bakalım nasıl olacak. En son krem şanti, bisküvisini falan ekleyeceğiz. Değil mi şefler?
Evet.
Mete ve Ege şef.
Biz şef değiliz, sen değiliz.
Şefsiniz işte, bugünün şefi sizsiniz.
Yavaş yavaş yavaş.
Bir yandan düzeltelim.
Ege biliyorum ben şurayı biraz hızlandırayım.
Erdinç de orada başka bir şey yapıyor. Bakalım olacak mı bilmiyoruz ama deneyecek.
Abi.
Değil mi Erdo?
<laughs> Ege öyle değil. Yavaş güzel.
Sen eline çeksen bir yapacağım.
Yapayım abla. Yavaş ya.
Bir şey yok.
Dur, dur, dur.
Karıştırdınız mı?
Hayır. Daha bunlar var.
Verin bana şimdi. Bana verin şimdi. Şunu bir yakalım. Şimdi, şimdi pişirmeye aldık ocağımızda.
Arkadaşlar şimdi pişiyor.
Anne biz yapabilir miyiz?
Bunu ben karıştırayım çünkü burası sıcak yer olduğu için olmaz. Biraz mutfağımız karışmış olabilir.
Son bir anne, anne, anne.
Kusura bakmayın. Çünkü birimiz burada uğraşıyoruz, birimiz orada.
Son bir anne.
Efendim.
Son bir sıra biz dağıtalım orada. Bunları da biz dağıtalım mı?
Tamam, ayarlayacağız şimdi. Bekleyin. Şunu şöyle çırpalım. Bunun içine yumurta da kırılıyor arkadaşlar. İsteyen kırıyor, isteyen kırmıyor yumurtanın sarısını.
Ellerim mum oldu.
Ama ben sevmiyorum.
Biz kıralım yumurtayı.
Ben kırmayacağım. Hayır, kırmayacağız biz oğlum. Biz böyle düz yapacağız.
Arkadaşlar benim ellerim mum oldu işte. Ellerime
Ay.
Şimdi ben bunu yapayım, devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi ben bunu çırptım. Soğumaya bırakacağım. Bunu soğutalım. O arada da bisküvilerini e, kıralım. İçine atacağız çünkü Magnolia'nın. Sonra krem şantiyi de çırpalım. Bu da soğuduktan sonra hepsini bir krem şantiyle bunu karıştıracağız. Ardından bisküvilerimizi dizeceğiz. Üstüne kremamızı dökeceğiz falan filan. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi geldi sıra bisküvilere.
Evet.
Bisküvileri kıracağız. Rondodan geçireceğiz. Durun az. Az dur anne. Dur dur dur, dağılabilir öyle. Şöyle ben içine doldurayım.
Anne dağıtalım mı? Kıralım mı?
Dur bekle.
O içinde kırılacak Ege.
Şöyle kameranın dibine girdik ama arkadaşlar ışık açısı gerçekten gece olunca bizim biraz kötü. Biraz kameranın dibindeyiz ama yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
<laughs> Dur. Niye açamadım ben de? He? Yeter. Şimdi bunu kapatalım. Bir dakika kapatalım.
Biz.
Hadi basın. Şimdi krem şantiye geldi sıra arkadaşlar. Krem şantiyi çırpacağız.
Anne.
Arkadaşlar videomuzda sadece şu an ben varım. Mete ve Ege markete gittiler ekmek almaya. Ee, şimdi ben tatlılarımıza geçtim. Bunun için de yapacağım ben. Şu şekilde önce kremasını koyalım. Çok lezzetli olacak. Şöyle. Şöyle de ortasına bisküvisini atıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Üzerine tekrardan şöyle Magnolia kremasını. Ay biz bunu çok seviyoruz ailecek. Sizler seviyor musunuz?
Babamız balkonda Mete ile Ege'ye bakıyor. Şu şekilde tatlımızın teki hazır. Şimdi diğerlerine devam edelim. En son hepsini göstereyim ben size arkadaşlar. Değil mi Erdinç şefim?
Evet.
<laughs> Şöyle, şunu da size göstereyim.
Şöyle.
Şöyle, taklit etme beni.
Ben
Şunu da şöyle yapıyoruz. <laughs> Biz arasında normalde muz, çilek, kivi herhangi bir şey koyabiliyorsunuz ama biz koymadık. Sadece bisküvi.
Mete sağ olsun.
Mete sağ olsun çünkü sevmiyor arasında meyve olduğu zaman. Biz de almadık. Böyle de seviyoruz biz o yüzden. İkincisi de hazır. Erdo'cum, tatlımız hazır. Ve tatlılarımız hazır. Arkadaşlar yaptık biz tatlılarımızı.
Evet.
Mete ile Ege markete gitti geldi. O yüzden tam videolarda çıkamadılar. Şimdi size şöyle elimde de bir göstereyim. Ve tatlılarımızın son hali arkadaşlar. Bu şekilde üstüne biskolata koydum ben. Siz istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Hatta meyve dahi olur ama dediğim gibi Mete sevmediği için biz meyve koymadık. Ve videomuzun sonuna geldik. Biraz çocuklarla girdiğimizde mutfak aşırı dağılıyor. Çünkü Erdinç bir yandan başka bir şey yapıyor, ben bir yandan başka bir şey. Neyse ki hallettik. Birazdan toparlarız, otururuz, yeriz. Herkese şimdiden mutlu, güzel, nice seneler diliyorum. İnşallah iki bin yirmi dört özellikle ilk başta sağlık getirsin hepimize.
Evet.
Arkadaşlar bizden bu kadar. Kapatıyoruz videoyu. Kendinize iyi bakın.
Maskemi bakın.
Hoşçakalın.